Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki Galatasaray Young Boys maçı vardı. İzlemişsinizdir. 3-2 yenilmiştik, mağlubiyet almıştık biliyorsanız. 3-2 mağlubiyet almıştık biliyorsanız. Bugün onun şeyini yapacağız. Normalde FC 24'te acaba nasıl sonuçlanır? Hazırsanız başlayalım. Evet, ben oynamayacağım. Oyun oynayacak. Evet. Şampiyonlar Ligi finali, Şampiyonlar Ligi finali diyorum. Arkadaşlar burada eleme turu olmadığı için grup aşaması yaptım. Çünkü eleme turu yoktu. Evet. Hadi bakalım. BSC Young Boys vs Galatasaray. Size güveniyoruz çocuklar. Güvenimiz tam dedik ama. Arkadaşlar Icardi de güzel ama baba Batshuayi daha güzel. Adam bildiğim maçı kazandırıyordu bize ya. Oğlum bizim defanslarımız yok. Kaan Ayhan sakat. Nelson da sakatlandı galiba. Abdülkerim kırmızı kart gördü. Pardon, Davinson sakatlandı. Kaan Ayhan sakatlandı. Sadece Nelson var. De Metehan Baltacı var. Baltacı ne yapacak Metehan? Evet ama şimdi gerçek söylüyorum. Metehan Baltacı ne yapacak? Evet, kadromuzu görelim, ondan sonra başlayalım. Dayı. Bitti mi dayı? Bitti yani. Şimdi o kim lan? Abdülkerim'in yanındaki kim lan? Nelson, Kaan Ayhan. Bu kim lan? Icardi'yi oynatmamış galiba Okan Buruk Hoca. Arkadaşlar kadroyu ben ayarlamadım. Çünkü ben oynamadığım için kadroyu otomatik ayarlıyorlar. Anladınız? Çaktın köfteyi. Evet. Young Boys kadroları böyle. Çok kötü ya. Yani bunu da yenemezseniz yuh derim. Dalle don dalle dalle. Arkadaşlar bak 20 abone olduk. Helal size. Allahu Ekber, ne oluyor? 20 abone olduk. Helal size. Helal size, 20 abone olabildik. Arkadaşlar bir 30 yapalım. Bir 35 yapalım Allah aşkına. Siz en iyisiniz, yaparsınız. Haydi arkadaşlar. Evet, Galatasaray'ımızın kadrosu nasıl? Lan mal. Kadro nasıl lan, göremedim. Oha. Gitmiş şeyi koymuş. Gitmiş Batshuayi'yi şeye koymuş. Kadro dışına. Yuh yani. Hadi kardeşim başlayın ya. Çok konuşuyorsunuz. Arkadaşlar kamerayı birazcık yakınlaştırayım. Gözükmüyor değil mi? Böyle iyidir. Böyle iyidir değil mi? İyidir, iyidir. Evet, hadi bakalım.
Ya da böyle çok oldu. Böyle iyisin için ya. Oha hocam. Chat ne yapıyor bu ya? Icardi son maçta ne zaman ki gol atmış o ya. Dalle don dalle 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 don. Evet arkadaşlar, editlerim çok güzel. YBC Young Boys vs Galatasaray. Evet, dakika 3 Galatasaray atağa çıktı. Ziyech. Nelson'a pas. Nelson. Torreira. Torreira çalımını attı Kaan. Kaan'dan pas Mertens. Mertens'ten pas Icardi. Hocam ayağına vurdu, direkt faul. Direkt faul vermesi lazım burada. Muslera. Son anda Muslera. Ops, devam arkadaşlar. Durun lan. Kamera. Arkadaşlar kamera kafayı yedi. Böyle iyi mi arkadaşlar? İyi ya. Değil lan. Ya ben elimle tutayım ya. Bu kadar mı zor? Elimle tutayım ben. Oy, orada bir gol pozisyonu geliyordu Mertens'ten. Bakan bir. Oy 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 oy. Emegara'nın çocuğu Mertens. Arkadaşlar İlkay Gündoğan Manchester City'ye gitti ya bu. Galatasaray'a gelecek deniyordu, gelmedi yavşak. Zaten ülkesini de sattı orospu çocuğu. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. İlkay'dan bize ne? Arkadaşlar bence Manchester City bu sene şampiyon olamaz ya. Premier Lig'de olur ama Şampiyonlar Ligi'nde olamaz. Çünkü adamlar Mbappe'yi çekti. Mbappe. Aklınızda hayalinizi alıyor değil mi Mbappe? Yani Manchester City'de Ronaldo'yu alsaydı iyi olurdu. Var ya, Liverpool büyük bir hata yaptı. Zamanında Ronaldo istemişti Liverpool'u ama Liverpool yaşı küçük diye almamıştı. Dakika 20. 0 gol 0 şey.
Icardi, Mertens, Kaan Ayhan. Arkadaşlar bastırın aboneleri. Her videoyu gören kişi abone olsun Allah aşkına bak. Sırajlar YT 31'in 185 abonesi var. Benim ise 20 abonem var ya. Onun ben tırnağı bile olamadım. O kim lan? Evet, Derrick Köhn'müş. Bu Okan Hoca hakikaten mal ya. Jelert'i oynatmıyor. Oyunda diyorum arkadaşlar, gerçekte değil. Bak bence Derrick Köhn yerine Sacha Boey'u almak için bayağı bir zorlaması lazım. Dalle don dalle dalle. Arkadaşlar her lig maçını yapacağız. Mesela bak Beşiktaş Lugano maçını da yapacağız. Merak etmeyin, her video gelecek. Yani arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde hangi Türk takım varsa ben o hepsini desteklerim. Yani ben takım tutmam Şampiyonlar Ligi'nde. Her takımı desteklerim. Türkiye takımı ama. Mertens. İlk yarıda olmadan atalım bir tane ya. O. Alamam seni bebek, alamam kapından bile. Dalle, dalle, don, dalle, dalle. Dakika 32 ve faul yapmış galiba, yok mu oyuncular? Offside. Evet, offside. Evet, devam ediyoruz. Galiba bu video 15 dakika olur ya. Çünkü dakika yavaş ilerliyor. Kapından seni alamam bebek, kapile duramam. Wow, dalle, dalle. Barış Alper gidiyor. Barış Alper ishal olmuş. Sen ne yedin de ishal oldun? Kuru fasulye mi yedin gece? Ne yaptın? Mertens, Demirbay, Barış, Yılmaz. Barış Alper Yılmaz atıyor. Barış, Arda, Arda Güler, Aslan Güler. Ne diyor ona? Barış Alper Yılmaz götü boklu boklu attı golünü. Evet ama çok güzel attı şimdi. Hakkını vermemiz lazım. Tamam Barış Alper attın kanka, tamam sensin. Sensin dünyanın en iyi kralı da sensin hadi.
Bir dakika bile duramam bebek. Arkadaşlar Beşiktaş Lugano da yapacağız. Avrupa Ligi varsa Avrupa Ligi'ni de yaparız. Yoksa da Şampiyonlar Ligi yaparız. Ne yapalım? Fenerbahçe yapmam çünkü Fenerbahçe maçı geçti artık. Yani kaç gün oldu? Yani Fenerbahçe çok bir şey yaptı ya. Yusuf En-Nesyri'yi oynattı mı o? Oynatmadıysa büyük mallık yapmıştır. Oğlum o kadar adam almışsın En-Nesyri. Ligde gidiyorsun Edin Dzeko oynatıyorsun. Senin ben aklını tövbe estağfurullah. Gideceksin koyacaksın şeyi Saint Maximin'i. Dušan Tadić'i sahaya alacaksın. Yusuf En-Nesyri'yi alacaksın ya. Bu kadar mı zor? Edin Dzeko kimmiş baba ya? Ama ben Galatasaraylıyım. Gerçekten Fenerbahçe'nin bu şey çok kötü. Hakem dakika 1 veriyor uzatma. Oha hocam. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Vallahi ben arkadaşlar devam ediyoruz. Bana bir şey oldu. Kardeşim geçebilir misin? İlk yarı 1-0 Barış Alper'in golüyle. İkinci yarı ne olacak bakalım. Ondan sonra da Beşiktaş maçını simüle edeceğiz arkadaşlar. Her maçı simüle edeceğiz. Arkadaşlar Trabzonspor nasıl beraber kaldı? Bir de yani bok gibi takımla. Yani Beşiktaş da nasıl beraber kaldı ya? O kadar Rafa Silva falan var ya. Paulista mallık yaptı ya. Niye kayıyorsun kardeşim? Kaymasana, mal mısın sen? Başakşehir zaten beraber kalacağını ben biliyordum. Çünkü Başakşehir çok kötü oynuyor. Ne oluyor lan? Deprem mi oynuyor? Kamera oynuyor kendi kendine. Sallanma kız. Icardi, Mauro Icardi koyuyor. Barış Alper Yılmaz götü boklu. Icardi amına atsana. Hani hatırlıyor musunuz? Bir tane adam şikayet etmişti Icardi'yi polise. Demişti ki ben bir tane şikayette bulunmak istiyorum. Icardi'yi ülkeden atın. Yusuf En-Nesyri. Oğlum nasıl transfer etti lan Fenerbahçe? Arkadaşlar Mourinho hiçbir şey yapamıyor ya. Mourinho ezik ezik. Arkadaşlar bak sizin için burada elim acıyor. Şu anda var ya elimi tutmak için. Aha ikinci gol. Kim attı lan? Icardi mi? Yok, Ziyech. Ziyech'i oynattı mı lan Okan Buruk? Oynatmadıysa ben ne yapayım onu.
Arkadaşlar şey bence. Şey yapın arkadaşlar. Bak o kadar sizin için ellerim acıyor. Abone olup like atmayı unutmadınız. Abone olup like atmayı unutmayın ya, ne olur. Bak sizin burada için size video çekmek için ellerim acıyor. Birazdan Beşiktaş çekeceğim. Bak Beşiktaş'ta ellerim acayip acıyacak. Trabzonspor'da çekeceğim yani Hamsi. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Barış. İshal olmuş Barış. Mertens. Dries Mertens. Dries Mertens. 8 numara, 10 numara. Dries Mertens. Dries. Ciro da izliyor. Ciro. Ciro Mertens. Mertens nereydi lan? Belçikalıydı değil mi? Belçika'yı ben de çok severim. Çok güzel ülke. Şakay. I love you da Şakay. Şakay ne olduğunu bilmeyenler varsa arkadaşlar, Ciro Mertens diyor ki Şakay o ne demek biliyor musunuz? Galatasaray demek. Şakay. 3-0 oldu lan. Şimdi biz 3-2 yenildik ya. Şu anda var ya 3-2 3-2. Oha Muslera ne yapıyorsun sen? Ben Muslera mıyım amına koyayım? Nasıl uçayım oraya? Tövbe tövbe. Arkadaşlar küfür çok kötü bir şeydir. O sırada ben. <laughs> Arkadaşlar beni 50 54 yaş arası 64 yaş arası izliyor. Dayılar siz niye beni izliyorsunuz? Gidin kendilerinizi izleyin lan. Abi biraz yapmış lan Mertens. Helal. Ne diyeyim? Ne diyeyim adama madalya mı vereyim? Biraz yapmış no aferin. Arkadaşlar İstanbul fethine yavaş yavaş geliyoruz. 1453'e geliyoruz. Ona tövbe estağfurullah. Ekran niye böyle oldu bir anda? Oha ne oluyor lan orada? Orada bir olaylar dönüyor. Kafalar dönüyor. Kafalar taksi. Arkadaşlar Metaspor'un yeni videosu var ya. Berkecan'ın kadrosuyla maç. Onu niye yayınlamadı ya? Mertcan Bahar abimi de buradan çok severim. Beni görürse onu çok seviyorum. Benim videolarımı görürse. Yapmayın işte ya. Yok boyunuz musunuz nesiniz? Tamam 3-1 olsun bizim olsun. Sen istersen.
Evet arkadaşlar, bu video bir 20 dakika olacak yani. Icardi söyle. Bugün Icardi hiç gol atamadı lan. Hep orta sahalar attı. Barış Alper attı. Barış Alper sağ kanatta. Mertens attı, Ziyech attı. Ziyech de sol kanat. Ben niye hep orta sahalar attı dedim. Aga bak. Nelson'u hiç sevmem. Nelson yerine Davinson Sanchez'i koyarım. Davinson Sanchez yerine de Abdülkerim'i koyarım. Abdülkerim benim bir numaram. Abdülkerim'i çok severim ben. Icardi. Aa, Barış Alper Yılmaz çıkıyor. Wilfried Zaha giriyor. Aa, Zaha gitti ya lan. Leicester City'ye gitti. Ben onu koyayım bari oraya. Arkadaşlar, çıkarsak sizce grubumuz ne olur ya? Düşse Real Madrid, Manchester City, Liverpool geliyormuş. Abba. Evet arkadaşlar, şu anda 3-1 dakika 80. Son 10 dakika kaldı. Arkadaşlar, Beşiktaş Lugano maçı da 5'te yayında. Beşiktaş Lugano maçı 5.30 5'te yayında. Ondan sonra ben dışarı çıkacağım zaten. Benim bir işlerim var. Şu sınavları YT 31 ile bir işim var. Oğlum öldüm lan. Elim bitti arkadaşlar bildiğin yani bak. Sizin için bu kadar zorlanıyorum. Bir abone olup like atmayı unutmayın. Hayır yeme yeme. Oo direkt ananı. Aa. Yok boys oğlum, son dakikada çevirmesinler lan. 84. dakikadayız bak. Muslera. Arkadaşlar, ikisi de dünya klasında oynuyor. Bir dahakine de şey yapacağım. Seçkin. Yani bayağı iyi yapacağım. Yo, Ziyech Show. Yani terlik show. Evet, maç bitecek, az kaldı. Evet, dakika 1, pardon dakika 2 veriyor hakem. Artı 2 yani. Evet hocam, bitir ve bitti. Galatasaray. Hepsini <laughs> Galatasaray gruplara çıkıyor. Ne oluyor? Evet arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Çok güzel bir video oldu. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.